Selamun aleyküm arkadaşlar. Aziz Allah, kerim Allah. Boş Sigara kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsun iki yüz on altı adındaki üretimi durdurulan Türk sigarasının tadına bakacağız. Bandrollü, orijinal. Bunu Karabağlar'da bir tek elde bulduk. Güzel muhabbet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi sigarayı bütün arkadaşlarım alsın. Şuna bakın.
Onu da verir misin?
Şöyle. Bakın üstünde kocaman Samsun yazıyor. Burada da iki yüz on altı yazıyor.
Paketi de böyle.
Odaklansa gözükecek. iki yüz on altı. Şimdi
Arkadaşlar bu arada sigaranın aynen.
boyutu çok kısa. Çok kısa bir sigara.
Şöyle koyuyorum görürsünüz.
Ufacık bir sigara.
Filtresi uzun, tütün kısmı kısa.
Çok uzun ve gördüğünüz üzere eski paket olduğu için tabii filtrenin de üzerinde desen mesen var yani. Türkiye'de lüks olarak gördüğümüz bir şey bu.
Aynen öyle.
Ama bu sigara zamanının, e, en iyi ve en ucuz sigaralarından biriymiş. Fiyat performans olarak çok övülen bir sigara bu. Hep beraber yakalım, tadına bakalım.
Ankara Çakmak.
Ankara ama İzmir'deyiz.
İlk sen yak.
Yanlış olmasın.
Şimdi, e, Samsun iki yüz on altı dediklerine göre Samsun'un diğer eski sigaraların ne oluyor ya? Samsun'un diğer eski sigaralarına göre daha hafifmiş. Daha hafif ve daha yoğun ve güzel tatlı bir aroması varmış. Öyle diyorlardı. Ben sigaranın tadını Adıyaman tütününe benzettim.
Yani
Ben de köy tadı var sigarada. Bildiğim bir köy sigarası.
Sigarada bir köy tadı var. Ama aynı zamanda da bir kalite tadı var. Köy tadı nedense yıllanmış olmasından mı geliyor acaba?
evet, değil mi?
Büyük ihtimal çünkü üretimi durduruldu.
Eskiliği yani sanki kuru bir tütünmüş gibi tadı var. Büyük ihtimalle, e, sigara eski olduğu içindir. Paket eski olduğu içindir. Dumanın gövdesine bakalım. Çok yoğun bir duman var.
Çok değişik bir tadı var. Böyle e, dumanın da çektiğin zaman böyle damağının üstünde kalan böyle hafif bir tat var. Diğer başka hiçbir sigarada olmayan bir tat bu.
Evet. Evet, evet. Çok çok özgün tadı olan
Evet,
Eski
bir sigara bu.
özgün bir sigara bu.
sigaralarda olan bir şey bu.
Ya da eski paket olduğu içindir.
Zamanında Türkiye'de üretilmiş, buradan başka bir yerde olmayan ve kaliteli olarak bilinen bir sigara bu. Yani kime sorduysam, eskiden sigara içen, bu olduğu zamanlarda sigara içen kime sorduysam tercih sigaralarının bu olduğunu söylüyorlar. Güzel bir sigara olduğunu söylüyorlar, ucuz olduğunu söylüyorlar. Benim, e, buna verdiğim paraya bakarsak, şimdi özel bir sigara bu. Ben buna paketine altmış lira verdim. Değer mi? Değmez.
Katılıyor musunuz?
altmış liraya bildiğin ithal sigara alabiliriz Amerika'dan gelmiş.
Evet ama e, eğer bir kez olsun denemek istiyorsanız novelty olsun diye gayet mantıklı yani gayet mantıklı denenir.
Denenir.
Şimdi e, sigara içmeye sakın başlamayın arkadaşlar. Sakın sigara içmeyin içmiyorsanız. İçmiyorsanız denemeyin değil mi?
Evet.
Sigara zararlı arkadaşlar.
Sigara zararlı. Sigara içerseniz çok kötü şeyler olur.
Gerçekten
Ciğer, akciğer kanseri olursunuz. Bakın benden nasıl nefes çıkıyor. <laughs> Ölüyorum yani ben yavaş yavaş sigara içtiğim için.
onların hepsi sigara içmekten.
Evet ama işte siz kendinizi öldürecekseniz de kaliteli sigarayla öldürün diye bu kanalı başlattık.
Aynen öyle.
Haksız mıyız?
Sigara içmek de bence her sigara içen kaliteli sigara için. Boş içen de